Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bitcoin ve altcoin'lerdeki son durumu değerlendirelim. Ve Shiba'ya bakacağız. Shiba çok sorulduğu için. Bu arada Shiba'yı benimle beraber değerlendirenler yaklaşık %200 ile 250 arasında bir kazanç sağlamıştır. Umarım siz de değerlendirmişsinizdir. Tebrik ederim sizleri. Sepet yapınca sepetimizden Bitcoin rallisine başladı. Umarım diğerleri de teker teker rallisine başlayacaktır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sepet yapıyorsak demek ki tek bir coin'den beklentimiz yok. Birkaç tane coin var. Mesela 10 tane coin sepet yapmışım. Bunların hepsi bir günde artma ihtimali çok düşüktür arkadaşlar. İmkansızdır. 10 coin'in hepsi birden 3x 5x yapamaz bir günde. Ama ne olur? Sen 10 tane işte sepetine mal eklemişsindir. O 10 tanesinden bir tanesi bugün, örnek vereyim, Shiba rallisini yaptı. 3x yaptı. 3x'ten sonra 3x'ten de fazla yaptı hatta. 3x'ten sonra ne yaparsın? Bir miktar parayı çekersin artık karı cebe koymak için bir miktarını çekersin. Ondan sonra o miktarı diğer artmayan sepetindeki diğer artmayan coinlere koyarsın. Şimdi burada projeleri YouTube'da paylaştık. Bu projeler önemli arkadaşlar. Bu projeler sırasıyla artacaktır. Bitcoin böyle yükseldiği sürece sırasıyla artacaktır. İşte o sırayı nasıl dengeleyeceksin? Shiba arttı. Shiba'dan aldığın karın bir kısmını hop artmayanlara atacaksın. Sonra artmayanlardan bir tanesi daha arttı. Güzel para kazandırdı. Oradan karını çekip diğer artmayanlara ne oluyor? Hepsinde bir döngü yakalamış oluyorsun. Artmayan coin'de miktar artırımı yapmış oluyorsun ve hepsindeki artıştan kar elde etmiş oluyorsun. Sepet mantığı budur. Öyle bir gün iki gün beklemekte değil. Bakın Shiba'yı paylaştığımızdan beri ne kadar geçti hatırlamıyorum ama iyi bir süre geçti. Ne oldu? 3x'ini yaptı. Çok güzel bir şekilde değerlendirenleri tebrik ederiz. Şimdi Bitcoin'de artık müjdemizi isteriz arkadaşlar. 29.600'den beri çok sıkıntılı dönemler yaşadık. Şuradaki düşüşten beri çok sıkıntılı dönemler yaşadık. Bitcoin, Ethereum olsun, diğer örnek vereyim Sol, avax vesaire. Onlar geldi zaten geçti. Bitcoin, Ethereum'da artık all time high seviyelerine kadar çıktı. Bas bas. Şuralarda çok hakaret yemişizdir biliyor musunuz? Ayıcılara uymadığımız için. Yani düşüyor. Burada bir yükseliyor tekrar 29.600, bir yükseliyor tekrar 29.600, bir yükseliyor tekrar 29.600. Her defasında her 29.600'e değdiğinde arkadaşlar sakin sakin 20K'ya gitmesi için 29.600 altında günlük kapanış yapması gerekti. Ben inanmıyorum, ana yön yukarı, ben yukarı yönlü döneceğini düşünüyorum. Her dediğimizde hakarete varan kelimelerle karşılaşıyorduk. Ne oldu sonunda? Çok güzel bir şekilde bakın 29.600'den tweet var, şu an bulamam. Çok geride kaldı. Mal topladım ben. 29.600'den mal toplamışım, long kaçmışım, Ethereum, Bitcoin için. Sonra buradaki düşüşte yine aynı hakaretleri yedik. Maalesef her düşüşte saçma sapan konuşan insanlar var. Tabii ki benim çok sevgili takipçilerim de var. İnsan tabii ki para kaybedince sinirlenir. Ama sonuç olarak ben mi senin paranı aldım cebime attım? Hep beraber bu gemideyiz. Bu gemide dayanışma içinde kazanmaya çalışıyoruz. Ne oldu? Buradaki düşüşte de 41'lerden, 42'lerden mal elden çıkarılıyordu. Arkadaşlar sakin olun. 41-42'den mal satılmaz. Burası dip nokta 40.800 önemli bir destek. Bu destek altına inmediği sürece sakin olun. 37'ler, 30'lar, 20'ler gelmez. Çünkü yine 20'ciler çıkmıştı piyasaya. Ve burada bir bayrak formasyonu var dedik. Hatırlayalım. Bayrak formasyonun hedefi de yaklaşık olarak hani yuvarlak hesap söylüyorum arkadaşlar. Tam buraya denk geliyor. Evet. 38 seviyeleri. Pardon, 68 seviyeleri. Yukarı kıracak dedik. Yukarı da kırdı. Yani orta uzun vadeciler için özellikle çok güzel yol gösterdik. Kısa vadeciler için de aynı şekilde destek dirençlerimiz muazzam çalışıyor. Hani %80 doğruluk payıyla diyelim. Sadece bir dün short işlem açtım Bitcoin ile alakalı. Onda bir zarar ettim. Bu da yani düşünün 29.600'den beri ben ana yönün yukarı olduğunu, buradaki düşte ana yönün yukarı olduğunu en fazla söyleyenlerden birisiyimdir. Ona rağmen ben bu kadar sert yükseliş beklemiyordum. Yani ana yön yukarı, evet yükseliş gelecek. Bakın bu da bir saçma sapan bir tweet atmış. Tweetime yorum atmış bir arkadaş. Hocam düştüğünde ısrarla yükselecek dedin. Hatta biraz argo konuşmuş, küfürlü. Sen de düştüğünde yükselecek yükselecek dedin. Şimdi yükselmiş düşecek diyorsun. Dostum ben burada kısa vade için söylüyorum. Yani bu yükselişin ardından bir düzeltme gelebilir. Ona göre pozisyon almak gerekli diye. Tabii ki ana yönle alakalı mı bu? Bir günlük, iki günlük, üç günlük düzeltme adı üstünde bu. Ana yönü değiştiremez. Çin haberleri. Bakın işte haberlerin etkisini gördünüz mü? Bunu da paylaşmıştık. Evergrande olayını da. Eğer Evergrande patlak verseydi tüm piyasayı çok olumsuz etkileyecekti. Ama onun dışında Çin'in yasaklarına ne dedik? Çin'in yasakları arkadaşlar bir süre sonra biter, biter. Çin'in yasaklarının etkisi biter. Ana yönü değiştiremez. Kısa vadede sadece bir düşüş yaşatır diye. Çünkü hocam sadece teknik yorumluyorsunuz. Hayır, temelde yorumluyorum ama temelde özellikle haber kısmına çok takılmamak gerekli. Haber kısmı kısa vade düşüşlerdir. Teknik analiz daha önemlidir. Onun yanında temel analizi de devletlerin yaptığı anlaşmalar olur. Hani kriptoya karşı yürütmeye soktuğu şeyler olabilir ya da yeni projeler olabilir. Mesela ETF önemli bir temel analizdir. ETF'in olumlu, ETF diyelim, olumlu sonuçlanması çok iyi olacaktır. Umarım olumlu sonuçlanır da 100 binleri değil de 200, 250 binleri görürüz Bitcoin'de. Bunları tabii ki değerlendiriyorum. Süzgeçten geçirip sizlerle paylaşıyorum. Şimdi yani işin aslı çok zor bir dönemden geçtik. Sonunda meyvelerini yemeye başladık. Zaten buradan beri meyvelerini benimle hareket edenler genelde yedi diyelim. Şimdi burada Bitcoin çok güzel yükselirken altcoin sepetleriniz özellikle. Sepetleri çok şükür ki burada bozmamışız. Şimdi sepetlerde şuna dikkat etmeniz gerekli arkadaşlar. Sepetim artmıyor. Bu coin çok sakin. Ben daha hareketli bir şeye gireyim diye dallan dala atlamayın. Bu yükseliş var ya, bu yükseliş eninde sonunda gelecek ve altcoin'lere para akışını sağlayacak. Şu an dominansla beraber Bitcoin çok yükseldiği için belki altcoin'lerin bir kısmı sıkışmış olabilir. Bu arada major coin'ler özellikle ve bazı hani güncel proje haberi çıkan böyle Bitcoin'e hareket eden coin'leri görürseniz Bitcoin'in yükseldiği yerde dominanstan pozitif ayrışarak onlar da hani Bitcoin'in yandaşı gibi yükselmeye başlar. Onlar ayrı, onları ayrı tutuyorum. Onun dışında altcoin'lerin geneli Bitcoin yükselirken dominans da yükseliyorsa yavaş yavaş tırmanır. Baskılı olur, biraz baskılanır. Ama o Bitcoin bir yatay seyir alsın. Hani böyle bir sakinlesin ve dominans bir düşüşe geçsin. İşte o zaman altcoin'ler başlar Bitcoin'in ardından o açığı kapatmaya. Yani Bitcoin yükselirken onlar duruyor diyor, hemen koşmaya başlarlar. Bitcoin'i gelip geçerler artış oranında çok rahat bir şekilde diyebilirim. O yüzden sepetlerde şu an için hani biraz sabredin, artık çırpındık çırpındık sona geldik. Burada daldan dala atlamaya gerek yok. Yeni projeleri paylaşacağım ama dediğim gibi bu kadar sert bir yükselişin, düzeltmesiz bir yükselişin geleceğini ben de düşünmüyordum ki zaten altcoin'lerde pek bir kaçan tren yok arkadaşlar. Hani geneli yatay seyirli, bir yukarı bir aşağı gidip geliyorlar dominanstan dolayı. Bitcoin bu kadar artmış ama altcoin'ler o kadar artmadı. Şuradan söylemiyorum bakın. Burada uyarısını yaptık. Buradan döner 42.400'den long. Burada 45'i kırarsa yukarı devam eder ama 50'den, hani benim 50'de düzeltme bekliyordum. 50'den Bitcoin'in 54'e çıkışı altcoin'lerin öyle genelinde pek bir hareket yaratmadı. O yüzden herhangi bir tren kaçmış değil. Bu şekilde genel anlamda orta uzun vadeciler bu şekilde bir piyasayı değerlendirsin. Sonunda bekledik, meyvelerini yiyeceğiz. Sıkıntılı dönemlerden geçtik. Bitcoin hele bir de all time high yaparsa 64 binlerin üzerinde haftalık kapanışı yapsın. Ondan sonra zaten 100 bin yolculuğu başlar. Düne kadar 29.600'den 100 bin hedefi bekliyorum dediğimde gülünüyordu. Şimdi Bitcoin tabi 54 bine geçince herkes 100 binci olmaya başlamış. Bu da böyledir zaten de. Neyse, şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin şuradaki bir önceki videoda da söylemiştik aslında da buradaki bir alçalan trend var. Bu trend üzerinde günlük mumu kapatmasıyla yola devam edebilir. Ben bunu bir fake olarak da değerlendirdiğim için kısa vadede bir short açtım. Ama demek ki fake değilmiş. Evet, o söylediğimiz analiz güzel çalıştı. Burada günlük mum kapanınca alçalan trend kırıldı. 50.000 üzerinde tam 50.000 seviyeleri yola devam etti. Şimdi burada Bitcoin'deki şöyle son duruma 4 saatlikle baktığımız zaman Şurada bir trend görüyorum. Hemen hemen oturaklı bir trend. Yani 3. noktada değmemiş ama bir trend var ve bu trendten maalesef biraz uzak. Bakın 50.000'den beri bir düzeltme bekliyorum. 54.000 55.000 seviyelerine kadar geldi. Hala düzeltme bekliyorum açıkçası. Bu kadar sert alış, balinalar devreye girince böyle oldu ama ya bakıyorum RSI ciddi anlamda aşırı şişti ya. Yaklaşık olarak 83 seviyelerine geldi. Yani bu seviyelerdeyken, özellikle Bitcoin bu seviyelerdeyken kesinlikle long işlem büyük bir kumardır. Long çok sıkıntılıdır. Biraz sabretmek gerekli. Giderse gitsin. Hani zaten önceden sepetiniz varsa sıkıntı yok ama hiç girmedim ben, hiç sepet yapmadım hocam. Full nakitteydim. Biraz daha sabret. Yani giderse de bilmiyorum, çok yüksek. Ben açıkçası malda nakit, sepette olduğum da var, nakitim de var. Sıkıntı görmüyorum ama sadece nakitteyim, hepsini birden gömeceğim diyenler için gerçekten sıkıntılı. Sepette olanlar da kesinlikle kenarda biraz nakit bulundursun. Çünkü şimdi gelelim kritik noktaya. Hani Bitcoin devam eder mi? Nereden döner? Baktığım zaman, bak geçmişten baktığım zaman özellikle zaten buradaki 52.000 bir önceki direnci olan 53.000 seviyelerini kırmasıyla 55'e rahat gitti ama artık 53'ü bakalım test etme ihtimali çok yüksek. 53'e kadar bir düşüş ihtimali çok yüksek. Öncelikle desteğini söyleyeyim. 53 altına düşerse rahat bir şekilde yaklaşık 49-50 seviyelerine kadar, yani şöyle 50 seviyelerine kadar bir düşüş gelebilir. 53 altında mum kapanışıyla. Daha sonra 46.800 yani 47-48 seviyelerine kadar, eğer buradaki destekte tutunamazsa bu seviyelere kadar inebilir. Bu destekleri takip edeceğiz. Hani bir düzeltme geldiğinde hocam nerede sonlanır derseniz bu seviyelerin birinde sonlanmak zorunda kaldığını düşünüyorum. Yani artık yani 45'in altına kolay kolay ineceğini pek düşünmüyorum. Yani maksimum 45 seviyelerine kadar bir düzeltme gelir ama burada bir trend oluşturmak da isterse eğer önümüzdeki saatlerde bir düşüş nereye kadar denk geliyor? Yaklaşık 50.000 seviyelerine kadar önemli bir seviye. Trendde de çakışıyor. Bu 50.000'den dönme ihtimali var ama buradaki 50.000 seviyesini kırarsa düşüş devamı gelir. 46.000 seviyeleri, 46-48 aralığına rahat bir şekilde düşeceğini düşünüyorum Bitcoin'in. Peki yükseliş senaryosunda buradan yola devam eder mi? Açıkçası ben baktığım parametrelere baktığım zaman devam etmemesi gerekli. Yani devam etse de kalıcı olacağını düşünmüyorum. Yani bugün 55'i kırıp 57-58'lere gitse dahi artık 58'lerde destek hani 58'de tutunamaz. Yine düşeceğini düşünüyorum ama baktığım zaman şöyle geçmişine baktığım zaman mesela bak buradaki ara destek, burada bir ara direnç var. Şurayı göstermek istiyorum. Ara destek, ara direnç olarak şu an tam olarak bu seviye, şöyle ortalama iğneleri de almaya çalıştım. 55.000 seviyelerinde arkadaşlar. Ara direnç seviyesine vurduk. Şimdi ara direnç seviyesini geçerse 58 seviyelerine gitme ihtimali var. Ara direnç seviyesi üzerinde tabii ki 4 saatlik mum kapanışı gerekli. Yani 55.000 seviyesi. Baktığım zaman 55.000 seviyesinden tepki yemiş duruyor. Yani şu an 58'i beklemektense 53'leri, 50 binleri beklemek daha mantıklı. Çünkü direnci geçememiş, tepki yemiş. Ne zaman ki 55 bin direnci üzerinde 4 saatlik mum kapatırsa 58 binler o zaman beklenir. Onu söylemek istiyorum ama bu trendten ne kadar uzaklaşırsa, bu RSI ne kadar artarsa o kadar tehlikeli. Şimdi Bitcoin'i yorumladık. Geneliniz altcoin'lerde destekleri söyledim, hangi desteklere gidebileceğini. 58 bin, şöyle uzun vade söylememe gerek yok. Biliyorsunuz ben aylardır ana yön yukarı dedik. Uzun vadede 100 bin bekliyorum. Bu kadar dümdüz söyleyeyim. 100 bin bekliyorum. Eğer bir şu 64 bin seviyesi bir kırılsın. Ya üzerinde böyle bir günlük haftalık kapanış yapsın, zaten sırtımızı yaslar devam ederiz. Uzun vadede hani söyleyeceğimizi en başından 29.600'lerden beri söylemişiz. Şu an söylemenin bir anlamı yok. 100 bin bekliyoruz. 100 bin bekliyoruz ama işte kısa vade şöyle önümüzdeki günler için söylediğim gibi 55.000 önemli. 55.000 üzeri 4 saatlik kapanış görmemiz gerekli 58.000'leri görebilmemiz için. 55.000'in altında 53.000 seviyelerine destek var. 52.900 seviyelerine bu desteğe kadar gelme ihtimali yüksek. Bu destekte tutunamazsa 51 seviyelerine kadar gelme ihtimali yüksek. 50 önemli, spesifik bir destek. Şu an burada hani 50 seviyesi gerçekten benim için önemli bir dirençti. Kırıldı. Şimdi önemli bir destek olduğunu düşünüyorum. Yani 50 seviyesi de eğer kırılırsa düzeltme devam eder. Bu da altcoin'leri silkeler arkadaşlar. Şimdi gelelim altcoin'leri. Çok merak ettiğiniz altcoin'ler. Altcoin'leri şöyle değerlendireceğiz. Dominansa bakacağız. Bak şimdi bu dominans, hani <clears throat> bu konuda da şuradaki çalışmamızı bir silelim. Harika bir şekilde de çalıştı. Tobo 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 kaç video önce paylaştım bilmiyorum. Dominansta Tobo var dedik. Bu Tobo'nun hedefi 44 seviyeleri. 44.34'ü rahatlıkla geçtik. Yaklaşık 45 seviyelerine kadar geldi dominans. Ne oldu peki? Burada anlattık da dominansla beraber Bitcoin yükselirse altcoin'ler biraz baskılanır. Ama eninde sonunda yarar. Bu bizim için çok iyi olur dedik ve istediğimiz aslında ilk etap oldu. Gerçekten şu an altcoin'ler için güzel bir para toplandı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken kritik bir nokta var. Oraya dikkat edeceğiz. Öncelikle şöyle dominansı, burayı da başarıyla geçtik. Tobo formasyonumuz çok güzel bir şekilde çalıştı. Hedefini de fazlasıyla geçti. Şimdi dominans. Şu an için şuradaki şu önceden akümüle olduğu bölge var ya, bak şurada. Şurada bir akümüle olmuş. Şuradaki bir akümüle olduğu bir bölge var. Aynı zamanda destek direnç olarak da görev yapmış. Yaklaşık olarak tepe seviyesi 44.74. Bu seviye üzerine çıkamadı. Buradan bir tepki yedi. Eğer Bitcoin düşerse onun dominansında düşme ihtimali anlık olarak var. Eğer bu 44 yaklaşık olarak 44.88'e hatta denk geliyor. Biz bunu 44.86 diyelim. Geçmişe baktığım için önceki destekler, dirençler olarak bu mavi alan önemli. Bu da artık dursun. 44.86 seviyesi üzerine kırılımla dominans yola devam eder. Dominans ne kadar yükselirse, Bitcoin ile beraber ne kadar yükselirse anlayın ki altcoin'lerden o kadar fazla kazanacağız. Ama şartı söylüyorum bak, dominans yükselirken Bitcoin de yükseliyorsa Çok iyi para girişi olur. Altcoin'lere çok iyi, eninde sonunda çok iyi para girişi olur. Bu şu ana kadar bu yükseliş gerçekten bizim önümüzdeki artık 2 gün sonra mı, bir hafta sonra mı altcoin'lerde çok güzel yükselişler göreceğimiz anlamına geliyor. Bitcoin öyle aman aman devletler savaş açmazsa, aman aman düşmezse bu şekilde olacak. Peki Bitcoin düşerse ne olur? Orada da şunu takip edeceğiz. Şimdi Bitcoin'e bir düzeltme bekliyoruz. Bitcoin düzeltmesini yaparken, yani düşüşünü yaparken dominans da sert bir şekilde düşüyorsa altcoin'ler Bitcoin'le paralel düşer arkadaşlar. Bitcoin'le beraber Bitcoin'in her hareketinde düşer. Ama hemen hemen böyle işte Bitcoin altcoin uyumunda düşer. Öyle Bitcoin 1 düşerken altcoin'ler 20 düşmez. Ama geldik dominansa. Bakıyoruz ki Bitcoin düşerken dominans sert şekilde yükselmeye devam ediyor. Bak bu sıkıntı. Bitcoin düşerken dominans sert yükseliyorsa bu altcoin'leri de daha sert düşürür. Bitcoin'den daha sert düşmeye başlar. İşte ona dikkat edeceğiz. Şu süreçte ona dikkat edeceğiz. Bitcoin güzel yükseldi. Düzeltmesine girdiğinde hemen dominansa bakmak gerekli. Eğer dominans yükseliyorsa ve Bitcoin düşüyorsa altcoin'ler sert düşer. Ama dominans da Bitcoin'le beraber düşüyorsa altcoin'ler o kadar sert düşmez, yine düşer. Peki onun sonunda ne yapacağız? İşte Bitcoin'in söylediğimiz şu destekleri var ya, bu desteklerinden dönüşünü bekleyeceğiz. Bu desteklerden dönüşünü gördüğümüz anda yeni fırsatlara atlayacağız. Eski sepetlerde miktar artımına gireceğiz. Ortalama düşürmeye gireceğiz vesaire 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 deyip bu şekilde atlanacak. Artık yani son çıkış, köprüden önceki son çıkış olabilir bu hareket. Çünkü Bitcoin güzel yükseldi. Bir düzeltmesini yapar ya da biraz yatay seyrini alır. Artık altcoin'lere yol vermeye başlar arkadaşlar. Bu süreçte bunu takip edeceğiz. Şu an altcoin'leri girmek için çok riskli, bunu söyleyeyim. Şu an altcoin'ler için riskli çünkü Bitcoin düşerse altcoin'lerin geneli her halükarda düşecek. Ama dominans da Bitcoin'e düşerse altcoin'ler çok düşmeyecek. Dominans Bitcoin'e ters hareket yaparsa, yani Bitcoin düşerken dominans yükselirse altcoin'ler sert düşer arkadaşlar. Şu kısımlar biraz kritik. RSI devasa şekilde şişmiş, yani 84'e kadar çıkmış. Bu çıkış ya bir düşüş bekledir. Açgözlülük endeksi yarın yaklaşık 70-75 seviyelerine çıkacak arkadaşlar. Bakarsınız yarın 70-75'e çıkacak. Açgözlülük artınca ne oluyor? Piyasayı bir silkeliyorlar. Yani bu silkelemeye çok tutulmak istemediğim için sepetlerde, eski sepetlerimde bekliyorum. Ama yenilerine eklemek için, nakitlerle yenilerine ekleme yapmak için biraz daha beklemek istiyorum açıkçası. Bitcoin'de bir düşüş bekliyorum. Sert bir düzeltme gelmek zorunda. Yani bu dik yükselişin sert bir düzeltmesi artık olmak zorunda diye düşünüyorum arkadaşlar. Altcoin'lerde de bu şekilde hareket edeceğiz. Video biraz uzun oldu ama Ben size tüm stratejimizi anlattım bu şekilde. Dominansa bakın. Bitcoin'le beraber dominansa bakın. Hemen yani şimdi Bitcoin yükseldi. Hemen altcoin'ler de yükselecek diye beklemeyin. Önce Bitcoin'in birazcık daha o tehlikeli şu mesela şu yükselişin bir düşüşü beklenir ya. Artık o düşüşü yapması gerekli ya da iyi bir tutunacak desteğe gelecek mesela 53'e, 53'ten aşağı bir türlü düşmeyecek ve yavaş yavaş tırmanmaya tekrar başlayacak. İşte yani Bitcoin biraz daha güven verince, biraz daha stabil hale gelince o zaman altcoin'ler artacak. Belki 2 gün sonra, dediğim gibi belki bir hafta sonra bunun etkilerini göreceğiz ama göreceğiz. Eninde sonunda göreceğiz. O yüzden herkesin yüzü gülmeli bence. Çok cefalar çektik. Çok cefalar çektik. Buradan beri çok güzel yükseliyoruz. Dua edelim. 64'lerde kırılsın. 100 binleri görelim. Bakın rallilerde neler oluyor. Gecenin coinleri, günün coinleri, çok güzel yükselişler, çok güzel yükselişler olabilir. Gerçekten bu beni heyecanlandırıyor. Şimdi Total 2'ye de bakalım. Total 2'ye de önemli bizim altcoin'ler için. Bak mesela Total 2'ye. Şöyle 4 saatlikte baktığın zaman son 4 saatlik mumunda sert yükselmiş. Onun dışında baksana kaç saattir düşüyor. Halbuki Bitcoin yükseliyordu. Şöyle şunu bir silelim de görün. Neden? Çünkü Bitcoin yükseliyor ama altcoin'lere para girişi pek olmuyor. Dominans yükseldiği için. Şimdi Total 2'ye de baktığım zaman 1.28 direncine çok yakın. 1.28 yaklaşık 1.28 1.29 seviyelerinde şu alanda önemli bir direnci var. Hani Total 2 de bir direnç seviyesine gelmiş. O da buradan tepki yiyebilir. Bu direnç üzerinde tutunması gerekli. Tutunduktan sonra retestini yapıp destek haline getirdiğini göstermesi gerekli. Ama ne demiştik? Alçalan trend kırıldı. Bu kocaman fincan kulp günlerdir söylüyoruz. Yaklaşık olarak 1.39 1.40 seviyeleri kırılınca devreye girecek. Girince de 2 seviyelerine hedefine gidecek. Bu da altcoin'lerin zaten çok güzel para girişleriyle çok iyi yükselmesine sebep olacaktır. Bunları anlattık. Artık Shiba'ya geçelim. Uzun uzun anlattık biraz. Shiba çok merak ediyorsunuz. Hocam nereden girilir, nereden girilir? Shiba'ya bakar mısın ya şuraya bir. Yani son analizlerimiz YouTube'da paylaşmıştık. Birikim bölgesi, katılım bölgesi, aşırılık bölgesi. Şu an biraz aşırılık bölgesinde benim için birikimden aldık. Yaklaşık yüzde kaç arttı? 640 seviyeleri. Hadi size ben 640'da aldım da Twitter'dan. Sonra YouTube'da 700'de paylaşmıştık. %250. %250'ye kadar artış yapmış. Ya bu seviyelerde de tutunmuş. Burada tutunmuş. Burada tekrar iğnesini atmış. Satış yapılabilirdi. Şimdi burada Shiba için <clears throat> şunu söylemek istiyorum. Bakın. BitTorrent'in geçmişine bakın, tamam mı? BitTorrent'in geçmişi şöyle ben göstereyim size isterseniz. Örnek vereceğim bunlardan. Bak BitTorrent'in geçmişini sana bir göstereyim nerelere kadar çıkmış.
Gel şöyle. Görüyor musun? BitTorrent'in geçmişi. Binance'da BitTorrent'in geçmişi. Aşırı sert yükseliş, bir düzeltme. Bak düzeltmeden sonra biraz yatay seyir, yükseliş, bir düşüş daha, yatay seyir, sonra bir rally daha. Sonra bir düzeltme daha, bir rally daha, bir düzeltme, bir rally daha, bir düzeltme, bir rally daha ve en son işte Bitcoin'in de şiştiği piyasada o da düştü. Nereden nereye çıkmış onu göstereyim. Ya o kadar çıkmış ki. Yaklaşık %2400 oranında artış, 24x yapmış BitTorrent. Doge'a gelelim. Doge'a bakalım, Doge ne yapmış? Şimdi onlardan çok şey bir bak Doge. Bir ralliye burada başlamış. Sonra sert bir düzeltme ve yatay seyir. Artık burada bıktırdı bıktırdı bıktırdı. Bayağı bir durmuş. Bir ralliye burada başlamış, bir düzeltme. Bir ralliye burada başlamış, düzeltme. Bir ralli daha, bir düzeltme. Son rallisi bitiş. Tamam mı? Doge'da da bu şekilde. Binance'da. Hot'a bakalım. Bak bunlar gerçekten önemli şeyler. Atlamadan izle. Hot'u göremiyorum. Şunu seçelim de hepsini. Heh. Hot. Gel. Bu tarz çok örnek var. Hot'u görüyor musun? İlk yükseliş, sert yükseliş burada bir düzeltme. Sert yükseliş, bir düzeltme. Sert yükseliş, bir düzeltme daha. Sert yükseliş, bir düzeltme, sert yükseliş, bir düzeltme ve sert yükseliş, bir düzeltme. En son burada bitti. Ne oldu? Hot. Sonra aklımda başka ne var? Şiliz'e bakalım. Bakın Şiliz. Aynı şekilde hareket etti çünkü. Yani bak bak. Dip çok akümüle oldu. Yatay seyir aldığı yeri göstereceğim size özellikle. Yani artık burada zaten yatay seyir almış. Şunu bile görmezden geliyorum. Şuradaki yataydan başlatıyorum. Şiliz. Burada bir rally düşüş. Burada bir rally düşüş. Burada bir rally, bir düzeltme. Burada bir rally, bir düzeltme bitti. Ben Şiliz'in yola devam edeceğini de düşünüyorum. Onu da paylaşacağım. Bir türlü şu Bitcoin'de beklediğim hareket gelmedi. Ben Şiliz'den bir hareket bekliyorum arkadaşlar. Şiliz yine yatay seyrini aldı. Onu da parantez içinde söyleyeyim. Şiliz üzerine bir çalışma yapmıştım çünkü. Bak buradaki yükselen trendden çıkınca sert bir düşüş yaptı ama yola devam edecek orta uzun vadede. Ben onu düşünüyorum. Şimdi gelelim Shiba'ya. Shiba'nın yanında şunlara da bakın. Bak şurada mesela SMARS. Ben SMARS'tan bir hareket bekliyorum MXC'de. SMARS çünkü genellikle Peak, Akita, Shib'den sonra o da hareketine başlıyor. Hani şu desteğin de altına inip buradan güzel bir dibi yapmış, böyle yalamış gibi duruyor. Yoluna devam edebilir ama şu Bitcoin'in hareketi bittikten sonra değerlendirmek daha iyi. Yani not alınabilir. Mesela Akita.
Bak şimdi. Şöyle devasa rallisini biz yakalamıştık bir önceki rallisini. Hani yeni arkadaşlar bilmez, biz buradan bu Akita'nın devasa rallisini yaşamıştık. Devasa bir ralli yapmıştı. Yine yapabilir. Bak yavaş yavaş tırmanmaya başlamış. Kimle beraber? Bunu tetikleyen Shiba oldu. Shiba oldu. Onun yanında PIK. Onun yanında ASS de var aynı şekilde. PIK günlükte yaklaşık 640 seviyelerinden 1400 seviyelerine kadar çıktı. Şimdi düzeltmesini yapıp yola devam edebilir. Biz bu coinleri uzun vade olarak paylaşıyoruz zaten. Şimdi Shiba'ya baktığın zaman Shiba'da az önce örneklerini gösterdik. Hot'ta, Doge'da, Chiliz'de, BitTorrent'te vesaire, Win'de bunların içinde. Şimdi sen burada güzel bir yükseliş yakaladığını düşünüyorsun. Evet. Şimdi kimi kesin burada bittiğini düşünür. Ama ne olur biliyor musun? Bir düzeltme yapar. Artık nereden döneceği ya 1780 seviyelerinden ya 1500 seviyelerinden bir dönüş gelir. Bir rally daha yapar. Bir düzeltme yapar. Bir rally daha yapar. Bir düzeltme, bir rally daha. Bir bakarsın buradan daha çok 5x daha yapmış. Bu seviyenin üzerine bir sıfır daha atmış mesela. Yaklaşık 0.0001 olmuş Shiba. İşte bu tür coinlerde özellikle birikim bölgesinde almak gerekli. Şimdi gelelim senin merak ettiğin bölge. Hocam alalım mı almayalım mı? Şimdi sen kendini değerlendir. Kısa vadede sonuç almak istiyorsan bence riskli. Çok riskli. Tamam mı? Özellikle Bitcoin düşmesiyle beraber Shiba'da bir düşüş yapabilir ama riskli. Kısa vade. Ha ben uzun vade beklerim hocam. Düşse de satmam. Söz. Buraya da düşse beklerim. Eğer Bitcoin artıyorsa bak buna dikkat et. Bitcoin'de sıkıntı yoksa, bir yamukluk yoksa, hani ana yönün yukarı olduğunu sen de benim gibi rallilerin geleceğine inanıyorsan düşse de satmam ben. Gözden çıkardım, bu parayı kullanmayacağım. Bir ay durabilir orada diyorsan değerlendirebilirsin. Yani buralara kadar düştüğünde ekleme yapabileceksen. Ama kısa vadeciysen bence bir düzeltme bekle. Düzeltmeyi gördükten sonra gir. Yani orta vade, uzun vade artık neticeye geleyim. Ben Chiliz gibi, BitTorrent gibi, Hot gibi, Doge gibi rally yapa yapa ilerleyeceğini düşünüyorum. O yüzden hala elimde var Shiba. Düşse de sıkıntı yok. Aldığım noktaya geleceğini hiç düşünmüyorum. Gelecek bir daha. Düzeltme yapacak bir daha. Düzeltme yapacak bir daha. Söylediğim gibi hani ilk düzeltme noktası en karakteristik nokta 1780-1500 seviyeleri. Ama şöyle baktığım zaman geçmişten de bir kıyaslayalım. Aynen öyle. Yaklaşık olarak 1700 ve 1500 seviyelerinde önemli destekleri var. Shiba için bunu söyleyebilirim. Artık kendini ölç biç. Ben hangi taraftayım? Kısa vade sonuç istiyorsam riskli ama bekleyebilirsem ve o parayı başka yerde kullanmak istemiyorum. Ya o benim için uzun vade, orta vade bekleteceğim para. Sepetler gelince sepet videoları orası için ayrıyeten param var diyorsanız buradan değerlendirilebilir. Shiba rallisini düzeltmesini yapa yapa rallisine devam edeceğini düşünüyorum. Bakın Shiba'nın, açık söyleyeyim, ama buradan düzeltme yapıp seni terse koyabilir. Beklersin, biraz yatay seyir alır. Bak gösterdik BitTorrent'te, Chiliz'de bir sürü bekletmiş. Bak parayı kilitleyebiliyorsan buradan al. Kilitleyemiyorsan düzeltme yapıp düzeltme alçalan trendi kırdığında alman gerekli.
Her türlü orta uzun vadede yükseliş bekliyorum Shiba'dan, Akita'dan, Akita ve Pig ASS. Onlar da uyandılar bence. Shiba yoluna devam ettiği sürece onlar da yoluna devam edebilir. Onlara da MXC borsasından bakabilirsiniz. Uzun bir video oldu arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bekledik, çok bekledik. Artık umarım 3x'ler, 5x'ler, 10x'ler, 20x'ler hatta 50x'leri konuşacağımız zamanlar gelir. Beraber canlı yayınlarda onları konuşuruz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Videoyu sonlandırıyorum.